Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir Euroleague videosundan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Bu videoda gündemimizde Euroleague'de başta temsilcimiz Fenerbahçe Beko'nun Virtus Segafredo Bologna sınavı olmak üzere Asvel Real Madrid, Cazoo Baskonya Valencia ve Olimpia Milano Olympiakos tam dört karşılaşma yer alacak. Katıldan destek veren arkadaşlarımızla yeni ayda yeni sistemlerimizi oluşturuyoruz. İlk günü özel herkese açık bir şekilde paylaştığım Mart kasası birinci kupon. Liverpool Wolverhampton maç sonucu bir ve Marsilya Onens iki buçuk üst tercihlerine oluşmuştu, kazandı. Değerlendiren dostları tebrik ediyorum. Yine ilk paylaşımı özel herkese açık bir şekilde oluşturduğum N B A kasası birinci kuponu. Oklahoma City Thunder Los Angeles Lakers artı altı buçuk handikaptan maç sonucu iki ve Portland Trail Blazers New Orleans Pelicans iki yüz yirmi dokuz buçuk üst tercihlerinden oluşmuştu. Yine bu da kazandı. ikide iki yaptık. dört maç, dört isabet, iki kupon, iki isabet. Değerlendiren dostları tebrik ediyorum. Daha fazlası için katıl ayrıcalıklarından faydalanmak için videonun altında yer alan abone ol butonunun hemen yanındaki katıl kutucuğuna tıklayabilirsiniz. Üyeliklerin, paketlerin detaylarını inceleyerek uygun gördüğünüz üyeliği aktif edip siz de N B A kasasına, altın kasamıza, Euroleague kasamıza dahil olabilirsiniz. Hepinizi bekliyorum efendim. Evet, önce Asvel Real Madrid diyelim, ardından Fenerbahçe Bologna, Cazoo Baskonya Valencia ve Olimpia Milano Olympiakos diyeceğiz. Türkiye saatiyle yirmi iki çift sıfırda başlayacak Asvel Real Madrid mücadelesi. Asvel bu sezon Euroleague'de şu ana dek çıktığı yirmi beş karşılaşmada sekiz galibiyet on yedi mağlubiyet alırken Real Madrid yirmi dört karşılaşmada on yedi kez kazandı, yedi kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf olmuşlardı. Asvel Fransa Kupası'nda zafere ulaştı. Monaco'nun erken elenmesi belki de onlara bu yolu açtı ama son dönemde Dee Bost transferinin ardından hücumda biraz daha seviye atlamış bir Asvel'den bahsedebiliriz. Tabii Anadolu Efes karşısında son topta Will Clyburn'un o etkili savunma performansıyla kazanmıştı. Anadolu Efes, Asvel son topta kaybetmişti. Bu biraz daha takımda moralleri bozmuştur muhtemelen. Asvel zaten rekabetten çok da uzak bir takım Euroleague'de bu sezon. Kadro yapıları, bütçeleri vesaire bunlar çok tartışılabilir ama şüphesiz ki Nando De Colo ve Dee Bost iki büyük skor opsiyonu, skor tehdidi var bu takımın. Real Madrid'de Walter Tavares faktörü var. Boyalı alanı bu maçta domine etmesini bekleyebiliriz Walter Tavares'in. Ben bu karşılaşmada taraftan ziyade bir tarafın boyalı alanda diğer tarafın yay gerisine etkili olacağını ve yüksek skor çıkacağını düşünüyorum. yüz elli yedi buçuk bareminden üst denenebilir diyorum. Evet, bu yeni revize ettiğimiz kasa sistemlerimizi şöyle bir tanıtalım kısaca sizlere. Ardından Fenerbahçe Beko, Virtus Bologna ile devam edeceğiz videomuza tabii ki.
Yeni bir aya girerken Mart ayı kasası ve yeni N B A kasası sistemi ile ilgili bilgilendirmeler yapmak için karşınızdayım. Mart ayı kasası sistemiyle başlayalım. Mart ayı kasasına altın ve platin üyeler katıl butonundan destek veren altın ve platin üye olan arkadaşlarımız erişim sağlayabilecek. Sistemde paylaşılan her maçla ilgili kısa açıklamalar verilecek. Düzenli olarak kazanan, kaybeden maç kupon istatistiği tutulacak ve otokontrol sağlanmaya çalışılacak. Sistemimizde geçtiğimiz aylara kıyasla temel değişiklik sadece kombine değil, zaman zaman tek maç üzerinden de paylaşımların olacak olması. Bu sistem all-in, yani hepsini bas bir sistemsizlik değil. Mantıklı ve belirli birimlerle ilerleyerek uzun vadede, yani aylık süreçte karı hedeflemekteyiz. Kasa sistemimizde yaklaşık olarak yirmi tekli ve yirmi kupon paylaşımı yapılacağını öngörmekteyiz ilk etapta. Temel hedefimiz kazanma kaybetme psikolojisini yönetip üç dört adım ileriyi düşünerek ilerlemek ve ay sonunda artıda olmak. Peş peşe kazançlar ve peş peşe kayıplar Mart ayı kasasında mutlaka olacaktır. Sabırlı ilerlemek ise bizi kazanca götürecektir. Oranları ülkemizde yasal oynatıcı olan iddaanın resmi sitesinden alacağız. Sistemdeki ortalama kupon oranını iki ila iki elli arasında, ortalama tekli oranını ise bir kırk ila bir altmış yedi arasında öngörmekteyim. Martingale sistemini biraz daha mantığımızla harmanlayarak yarı martingale bir sistem oluşturacağız ve bu şekilde ilerleyeceğiz. Evet, Mart ayı kasası sistemine katılmak için siz de katıl butonundan, videonun altında yer alan abone ol butonunun hemen yanındaki katıl kutucuğundan üyelikleri inceleyebilir, altın veya platin üyelik edinebilirsiniz. Bir de yeni N B A kasası sistemimiz var. Bu kasa sistemimizde ise N B A ile Euroleague özel, altın ve platin üyeler görebilmekte. Bu kasa sistemimiz All-Star arasından sonra N B A'de dinamiklerin yerine oturmasıyla normalde paylaştığımız N B A kasası sistemini revize etmemizle oluştu. Bu sistemdeki paylaşımları az önce de belirttiğim gibi katıldan destek veren platin üyeler, altın üyeler ve N B A ile Euroleague özel üyeler görebilecek. Temelde Mart ayı kasasıyla benzer mantıktan oluşacak aslında. Sistemde bu ay farklı olarak sadece kombine değil tekli paylaşımlar yapacağız. Bunu tekrar vurgulamak istiyorum. Burası önemli bir nokta. Kombinelerde ortalama olarak iki ila iki kırk beş, iki elli arasında, teklilerde ise bir kırk dört ila bir yetmiş aralığında oranları öngörmekteyiz.
Peş peşe kazançlar ve kayıplar mutlaka olacaktır. Temel amaç üç dört adım ileriyi görerek ayı kârda kapatmak olacak. Sistemimiz yine all in değil. Bu bir sistemsizliktir. All in asla değil. Yarı martingale bir ilerleyişte olacak. Ay boyunca yaklaşık olarak on beş tekli ve on beş kombine paylaşılacak. Kazanma ve kaybetme psikolojilerini doğru yönetmek, buna göre kuponları birimleri, birimler ile ayırmak, oynamak mantığıyla ilerleyeceğiz. Oranlar yine ülkemizdeki yasal oynatıcı olan iddaanın resmi sitesinden alınacaktır. Tekrar vurguluyorum, sizler de yeni N B A kasası sistemine katılmak isterseniz videonun altında yer alan abone ol butonunun hemen yanından katıl kutucuğuna tıklayabilir. N B A ile Euroleague özel altın veya platin paketten birini seçip ayrıcalıktan faydalanabilirsiniz. Fenerbahçe Beko Virtus Bologna Türkiye saatiyle yirmi kırk beşte başlayacak bu mücadele. Fenerbahçe Beko bu sezon Euroleague'de çıktı. yirmi dört maçta on beş galibiyet dokuz mağlubiyet aldı. Virtus Segafredo Bologna ise yirmi beş maçta on iki galibiyet aldı. İki takım da playoff yarışı veriyor. Fenerbahçe Beko için ilk dörde kalmak Final Four'da kapıyı aralamak anlamına gelebilir. Bu çok önemli. Çünkü bu sezon öyle çok dominant bir kadrosu yok Fenerbahçe Beko'nun. Playoff'larda ev sahibi avantajını alması çok çok önemli. Olası bir Monaco veya Baskonya eşleşmesinde de Fenerbahçe Beko ev sahibi avantajıyla adını Final Four'a yazdırabilir. Tabi daha yol uzun, daha bu dere, daha bu köprünün altından çok sular akar. Fenerbahçe Beko'da Tyler Dorsey takıma katıldı. Bu maçta oynayacak mı oynamayacak mı soru işareti. Nemanja Bjelica'nın kadroda olacağını Fenerbahçe Beko Genel Menajeri Derya Yannier söylemişti. Ama oynar mı oynamaz mı orası biraz daha Itoudis'e kalacak. Aylardır basketbol oynamamış ve yaşı ilerlemiş bir oyuncu. Her ne kadar çok kaliteli bir isim olsa da Nemanja Bjelica. Virtus Segafredo Bologna son dönemde formda ama Fenerbahçe Beko'da özellikle işin hücum kısmında, kısmında Bologna'ya üstünlük kuracak kaliteye sahip. Ben bu maçta yine taraftan ziyade toplam skoru yenilelim diyorum. yüz altmış buçuk bareminden üst denenebilir. Hızlanalım. Cazoo Baskonya Valencia Euroleague'de İspanyol derbisi. Türkiye saatiyle yirmi iki otuzda başlayacak bu mücadele. Cazoo Baskonya bu sezon Euroleague'de çıktığı yirmi beş maçta on üç galibiyet on iki mağlubiyet aldı, tıpkı Valencia gibi. Yarasalar çok da iyi başlamadıkları sezonda toparlanmayı, sürpriz galibiyetler almayı bilmişti. Valencia yirmi beş maçta aldığı on üç galibiyetle şu anda sekizinci sırada ve playoff yarışı verir konumda. Cazoo Baskonya iç sahada Euroleague'in en etkili takımlarından birisi. on iki maçta on galibiyet aldılar. Bu alanda önemli bir konumdalar. Valencia ise deplasmanda şu ana dek çıktı on bir maçta altı galibiyet aldı, beş kez kaybetti. Cazoo Baskonya'da Pierria Henry'nin sözleşmesi askıya alındıktan sonra tam da anlaşılmayan doping olayları nedeniyle, yani doping yapmamıştı aslında ama tam da anlaşılmayan gerekçelerle sözleşmesi askıya alındı. Doping neden olarak gösterildi ama yani farklı bir şey olabilir işin içerisinde, burayı tam bilmiyoruz açıkçası. Valencia Tempolu oynayan bir takım, evet. Caso Baskonia'da Pierre Henry'nin sözleşmesi askıya alındıktan sonra az önce de belirttiğimiz gibi takımın hücum temposu iyice yükseldi. Zaten sezon başında takımda yoktu Henry. Sonradan transfer edilmişti. Bu yüzden işin savunma kısmını yukarı çeken bir oyuncu olarak görüyorduk zaten Senegalli gardı. Bir savunma hamlesiydi ve Pierre Henry'nin ayrılması savunmada biraz daha iplerin gevşemesine ama hücumda temponun yükselmesine sebep oldu. Bu da beni üste yöneltiyor ama yüz altmış sekiz buçuk baremi de biraz yüksek. Yine de yüz altmış sekiz buçuktan üst orta güvenle denenebilir. Son maçımız Olimpia Milano Olympiakos. Türkiye saatiyle yirmi iki otuzda oynanacak bu mücadele. Olimpia Milano bu sezon Euroleague'de şu an dek çıktığı yirmi dört karşılaşmada dokuz galibiyet on beş mağlubiyet alırken Olympiakos yirmi beş maçta aldığı on sekiz galibiyette zirvede kendisine yer bulur konumda şu anda. Olympiakos tabi bu sezon ayrı bir basketbol oynuyor Sasha Vezenkov'un saha içi liderliğinde ama Olimpia Milano da son dönemde yavaş yavaş ritim bulmuş durumda. Ben bu karşılaşmada Milano tarafındayım. En yüksek handikaptan sekiz buçuk handikaptan maç sonucu bir diyorum. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde, bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.